Pırlanta yüzüğümü almış olmaktan memnun olmalısın. Ama sakın kazandığını düşüneyim deme. Çünkü gerçek oyun şimdi başlıyor işte. Sadece bekle ve gör.
Şada? İyi misin hayatım? Hı? Ne oldu sana?
Özür dilerim anne. Seni üzdüm ben. Aslında yemeği Thapki'nin yapmasına izin vermemeliydim. Ona ben yalan söylemeyi bilmiyorum dedim. Bırak herkese yemek pişirmeyi bilmediğimi söyleyeyim dedim. Ama ağına düştüm işte. Gördün mü? Bu kız yine bana oyun oynadı. Herkesin önünde rezil olmamı istedi. Hepsi benim yüzümden, hepsi.
Tamam. Bu senin hatan değil Şada. Bu hata Thapki'nin. Onun kim olduğunu ben biliyorum. Bu kız sana sürekli şantaj yapabilmek için seni videoya bile kaydetti. O kız her şeyi yapabilir. Ama hiç merak etme canım. Ben senin yanındayım. Lütfen inan bana. Ve ben burada olduğum sürece o kız bu evde asla senin yerini alamaz. Anladın değil mi? Tamam mı?
Vasu kızım.
Evet anne.
Hayatım aslında Sindur töreni için anlatılacak hikayeyi Thapki okuyacak, tamam mı?
Anne, bu hikaye yeni gelinim tarafından okunacak.
Evet. Ama gelinin Şada ilk gün yemek yapma törenini yerine getirmedi. Şada bu görevi başaramadı kızım. Thapki yeni geline o kadar çok yardım ediyor ki hiçbir görevini yerine getiremiyor. Hayatım bu törende yarım kalacak.
Anne, ama Thapki nasıl okuyabilir? O kekeliyor.
Vasu kızım, Thapki akıcı konuşamıyor olabilir kızım. Ama onun yüreği akıcı. Evet kekeliyor, farkındayım. Ama konu dua olunca asla geri adım atmıyor. Bak kızım, onun eksiklerini görmezden gelmeliyiz, tamam mı? Böylesi onun için daha iyi olur. Bu yüzden Sindur törenindeki dua Thapki tarafından yapılacak.
Tamam anne, nasıl istersen.